Salih! Deniz kızı görüş alanımıza girdi.
Kaptan niye durduk? Radarda balık gözükmüyor.
<laughs> Balıkların en şahını yakaladık çünkü.
Ha, yine Yıldız ablanın peşindeyik yani.
Tabii oğlum. Yıldız'ı yakalayana kadar rotamız belli bizim.
İyi de abi kusura bakmazsan bir soru soracağım. Acaba tahmini olarak biz ne zaman balığa çıkacak?
Vallahi ben balıkların en büyüğünü, en güzelini yakaladım ama okyanusa kaptırdım. Benim gözüm başka bir şey görür mü zannediyorsun? Lan
Ne oldu kaptan?
o adam kim lan?
Hangi adam?
Al bak, o adamın seceresini çıkaracaksın bana.
Ha, o adam mı? O adam Mahmut Kaptan.
Mahmut mu?
Hı.
Sen öyle san. Aa, o günler eskide kaldı. Bundan sonra geçmişe bakmayacağım. Geleceğe bakacağım. Ahmet olmazsa Mehmet olur, Mehmet olmazsa Mahmut olur ama illa ki biri olur yani.
Aşkım.
Hı.
Sevgilim.
Hı. Yapma aşkım. Uyuyacağım.
Bir tanem.
Hı. Yapma Mahmut.
Mahmut mu?
Mahmut, yanıma gelsene.
Aşkım, sevgilim. Hadi uyan.
Hı. Uyanmayacağım.
Uyanırsın. Kimmiş o mavişler?
Mahmut'um.
Yıldız iyi misin? Yıldız iyi misin? Yıldız aç gözünü Yıldız! Yıldız!
Mahmut, sen misin?
Lan! Yine mi Mahmut lan? Yine mi Mahmut?
Sen Mahmut Kaptan'ı tanımıyor musun?
O beni tanımıyor Salih. O beni tanımıyor.
Sakin kaptan, sakin.
Sakinim ben. Git tam gaz ileri, tam yol ileri. Nasıl gidiyorsan git.
Tamam gidiyorum.
Öldürürüm lan seni. Öldürürüm.
Ee, uzun zaman oldu Yıldız Kaptan. Hangi rüzgar attı seni buraya?
Ne olacak canım Kuzey?
Hey! E. <laughs> Öyle kafama esti de bir anda kendimi denizlere atayım dedim ha. Kafama esti o yüzden hani.
Senin de bir kafana esey dağa çıkaysın, bir kafana esey denize ineysın. Hayat sana güzel vallahi ya.
Ya yok be Mahmut Kaptan. Aa, ben de isterdim öyle senin gibi bir ailem olsun. Yerim yurdum belli olsun ama olmadı işte.
Olacak gülüm, olacak boncuğum. Tez vakitte inşallah Allah sana nasip edecek.
Uy, evleneyim misin da? Kimmiş o şanslı adam?
Kim olacak bu?
Hey yok kimse değil ula. Ha kimse değil. Öyle yengem içinden geliyor yani hayırlı biri hayırlı biri olsun diye istediği için ondan öyle dedi yani.
Anam, Yıldız şuraya baksana.
Ee, aman dolansın dursun ayı balığı.
Ha bu köpek balığı gibi etrafımızda dönüp dolanan kimdir?
E ne olacak işte ah köpek balığı gibi. Öyle havlayıp havlayıp gider.
Köpek balığı mu? Öküzlükte köpek balığı mı derfi etti?
Ee, köpek balığı, ayı balığı, deniz gergedanı, efendime söyleyeyim karabatak. Kuzeye uygun bir sürü deniz canlısı var denizler aleminde.
Vallahi adını bilmem ama Kuzey bize denizleri dar edecek gibi duruyor.
Siz hiç merak etmeyin. Hiçbir şey yapamaz o deniz atı.
Alo!
Ne var ula? Ne var? Ne öyle köpek balığı gibi etrafında dolanıyorsun?
Sana dolanmıyorum ben, mamuta dolanıyorum.
Mahmut diyor la.
Alo!
Ne diyorsun la? Sen kimsin?
Jaws'ım ben, Jaws. Biliyor musun sen Jaws'ı? Eğer mavişimin yanında dolanmaya devam edersen Jaws diye ikiye bölerim seni.
Yıldız, ha bu sarışık ne dey? Bak tanışalım falan dinlemem, fena benzetirim ha.
Ey dur dur Mahmut Kaptan. Sen merak etme. Ben hallederim şimdi o deniz atını.
Hey! Bana bak deniz atı!
At mı dedi o bana? Bana at mı dedi o?
Ee, yok abi bana dedi bana.
Sağ dedim ula, deniz atı. Sen kim oluyor da benim misafirime posta koyuyorsun?
Belki tipini beğenmedim. Belki gelip düzelteceğim.
Subhanallah ya. Ya kardeşim sen belanı mı arıyorsun?
Ararım, ne yapacaksın? Bulduracak mısın?
Bana bak deniz börülcesi. Ya hemen buradan defolup gidersin ya da oraya gelir seni doğduğuna pişman ederim, anladın mı?
Gelsene çay içelim, çay.
Sağ çay may yok. Defol git buradan haydi.
Gitmeyeceğim ula. Ama sana helal olsun Yıldız. Sözünde durmuşsun. Ahmet olmaz, Mehmet olur. Mehmet olmaz, Mahmut olur diyordun. Ah, Mahmut'u bulmuşsun, oturuyor yanında.
E sen de sözünde durdun maşallah. Sen de sözünde durdun yani. Hani dedin ya Tülay olmazsa Tülin olur diye. Sen de buldun hemen Tülin'i.
Buldum, Allah kahretsin buldum, bulmaz olaydım. Ama konumuz bu değil. Konumuz Mamut canlısı. Mamut, gitmiyor mu annem sen artık?
Yıldız bak benden günah gitti. Ağzını burnunu dağıtacağım şu zibinin ha.
Yok canım yapma. Mahmut Kaptan o zibidi değil. O Yıldız'ın yirmi yıllık aşkı Kuzey ya. Şimdi kıskançlığından öyle diyor.
Ya baştan söylesenize. Neyse ben gideyim. Sizin konuşacaklarınız falan vardır.
Ya dur Mahmut Kaptan nereye?
Ya oturmaya mı geldik da? Gideyim balığa çıkayım. Hadi rastgele.
İyi haydi sağda rastgele.
Eyvallah.
Ee, Seval'e selam söyle ha. Çocukları da öp benim yerime. Haydi. Ee.
Kız, Deniz kızım, kırmızı saçlı Rapunzel'im gelmiyor mu? Çay içelim, çay, gel hadi.
Gelmiyor mu la? Defol git haydi.
Hadi Mamutcuğum hadi. Yandan yandan gidiniz. Yandan yandan gidiniz hadi.
Yunus motorları çalıştır. Gidiyoruz.
Ya Yıldız niye düşman gibi bakıyorsun sen bana?
Bundan sonra iki düşmanız biz seninle Kuzey. Yıldız Kaptan'a senin gibi korsanlar vız gelir.
Ya Mavişim biz seninle Leyla ile Mecnun, biz seninle Romeo ve Juliet, biz seninle Kuzey'le Yıldız'dık ya. Ne ara Jack Sparrow'la Kaptan Barbossa olduk ya?
Bizim hikayemizi Karayip korsanlarına çeviren sensin. Bundan sonra biz seninle iki düşmanız, anladın mı? O kadar.
Gitti ya la. Ne, ne? Hiçbir işe yaramıyorsun. Arkanı dönme bana!
De haydin aşağı inelim ha.
Aman. Yıldız.
Tornistan.
Tornistan neydi, hangisi?
Sen ne yapıyorsun Yıldız?
Ne yapacağım? Ona dünyanın kaç bucak olduğunu gösteriyorum.
Bu süründürme işi sence de biraz abartı olmadı mı? Bir kuzey atasözü der ki fazla naz aşık usandırır.
Olmadı yenge. Bir yıldız atasözü de der ki pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Ayrıca benimle derdi olan gitsin ağlayarak günlüğüne yazsın.
Ya niye inada bindiriyorsun bu kadar ya? Adam ne güzel pişman olmuş işte. Yetmez mi bu kadar süründürdüğün?
Yetmez yenge. Aa ben onun bugün suratına gülsem yarın arkamdan aynı işleri çevirmeyeceğine malum. Yer mi Karadeniz kızı aa bu numaraları?
Ya Yıldız ben korkuyorum ya. Ya gene delilenirse? Ya sana da aşkına da başlarım derse?
O zaman ben de bildiğim en iyi şeyi yaparım yenge. Ta on dört yaşından beri kuzey gazığı nasıl benim kalbime saklandıysa aa onu böyle söker atarım.
Atamazsın.
Atarım.
Atamazsın.
Atarım. Öyle bir atarım ki hepiniz şaşar kalırsınız. Kız. Aha bu kalabalık ne?
Ben babama Şule ile Kuzey'in boşanması şerefine hayır dağıtıyor.
Ee, ben artık onların hayırlarına da bir şer ararım yani. Neyse haydi yürü gidelim.
Nereye kız? Ya acık gidip yiyek mi? Çok güzel koktu.
Ya sen ne diyorsun yenge ya? Ben Şule'nin pilavını milavını yemem.
Niye ya Yıldız? En çok sen hak ediyorsun.
Yenge.
E tamam ya acık gidelim şöyle bir bakak kenardan. Bak Kuzey de yok ortalarda. Hadi gidelim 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 gidelim.
Ablama bak be, sözünü tutmuş. Salih, bütün miçolara haber ver.
Tamam kaptan.
İyi tamam haydi bakındın mı yenge tamam mı ha?
Ya dur.
Ay.
Aa!
Anam! Yıldız Kaptan ya niye orada duruyorsun? Buyur gel pilavımızı ye.
Kız ben sizin pilavınızı değil çekirdeğinizi bile çitlemem ha bu saatten sonra.
Kız bırak inadı. Boşanıyor işte o şırtandan.
Ee, hayalimiz gerçekleşiyor boncuğum.
Bu saatten sonra beni hiç ilgilendirmiyor.
He, senin ağzın öyle söylüyor ama yüreğin ne diyor ben çok iyi biliyorum. Hem adak adadım. Düğün pilavınızı da ben edeceğim.
Tez zamanda inşallah.
İnşallah. Ula ben ha onunla nikah masasına oturacağımı ısırganlara dalarım daha iyi. Sss.
Vay, vay, vay. Selamünaleyküm Yıldız Kaptan. Ya Allah'ın selamında mı almıyorsun artık Yıldız ya?
E, aleykümselam.
Dedi mi?
Dedi.
Ha, iyi. Yıldız bir şey soracağım sana. Ee, bu teknedeki mamut sayıkladığın mamut muydu?
Velev ki o, velev ki onu saymadım ne yapacaksın acaba? Sen kimsin ki bana hesap soruyorsun? Ulan gemi düdüğünün bile senden daha çok hakkı var benim üstümde.
E, Yıldız abla biraz sakin olur musun?
Biraz agresif.
Bak herkes bizi duyuyor şu anda.
Yes mama. Sakın ha. Sakın bana yaklaşmayın. Sizin için çok fena olur.
Yıldız kızlara ayıp oluyor ama.
Ayıp mı? Ne ayıbı ula? Ayıbı senden mi öğreneceğim ben? Sen kimsin ki bana ayıp öğretmeye kalkıyorsun? Sen bana ayıp öğretecek en son insansın. Çekil önümden. Duyduk duymadık demeyin. Herkes buraya baksın. Ben Yıldız Kaptan. Aa ben bu deniz çıyanını burada istemiyorum. Siz de kararınızı verin. Kararınızı verin artık. Oylama yapacağız. Eğer bunu istiyorsanız ben buradan gideceğim. Beni istiyorsanız da buradan gidecek.
Tamam o zaman. Herkes buradayken oylamayı yapalım. Ne dersin Yıldız Kaptan?
Ee, Allah'a şükür, Allah'a şükür benim bir korkum yok kimseden.
Hiç bana bakma Turgut Reis. Ben kim korkmak kim.
Şimdi Kuzey'i destekleyenler ellerini kaldırsın. Güzel.
Aferin lan Salih. Aferin kızlar. Bu neymiş ya? Kim dost kim düşman görmüş olduk. Bizim bizden başka dostumuz yokmuş yani.
Peki Yıldız Kaptan'ı destekleyenlerin ellerini görelim.
İyi. Aa gördün istenmeyen ot. Buradan gideceksin. Aa hemen buradan gidip kendine başka bir liman bulacaksın.
Yıldız fazla oluyor ama ha.
Haydi Allah çarşına pazar versin.
Baba ya ne oldu da bu kadar bilendi Yıldız abla sana? Kim bilir ne yaptın kadına denizde. Bu iş çığırından çıktı yalnız.
Çıkmadı kızım. Yıldız böyledir. Yana yana söner, delire delire akıllanır. Göreceksiniz yakın zamanda beni affedecek.
E inşallah inşallah yani.
O ne ya? Yıldız gibi. Orijinal ol biraz.
İnşallah.
Güzel.
Ne oldu ula?
Çarkçı! Çarkçı! Az biraz bak bak motorlara ne oldu?
Çarkçı, bakma annem hiçbir şeye, ben bozdum geminizi. Baktım, bir kırmızı, bir mavi kablo olması lazım ama bir sürü var. Komple kopardım.
Ula senin ha burada ne işin var? Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Senin yaptığını, sen de benim tekneme girip kabloları kesmedin mi?
Ben ama seni baştan uyardım. Sağ bu limandan defol git dedim. Sen ne yaptın? Ben dinlemedin. Neyse ki ben merhametli kadınım. Senin gibi böyle açıkta sabote etmedim gemiyi. Sen de merhamet ne gezer?
Yeter artık Yıldız. Ağzından hakaretten başka bir şey çıkmıyor. Benim de bir sınırım var.
Bak bak, gerçek Kuzey ortaya çıkmaya başladı. Ne oldu? Erkeklik gururuna mı dokundu?
Yıldız, yeter artık. Bak hatalıyım, seni seviyorum diye ağzımı açmıyorum ama artık yeter.
Yetmez ula. Yunus, yakalayın şunu.
Ne oldu? Beni sarı şekerlerine mi dövdüreceksin?
Ne oldu Yıldız Kaptan?
Aa bu deniz ayısını denizle buluşturun bir bakalım.
Ne oldu lan? Hepiniz yattınız hemen. Bu kadar mısınız? Gelsenize lan. Derhal bu tekneyi terk edeceksiniz. Ben Yıldız'ımla baş başa konuşacağım. Derhal! Ya sizin filikanız yok mu? Bunlar manyak mı suya atlıyor?
Aa şimdi sen de onlar gibi denize atlayacaksın haydi.
Ben seninle konuşmadan hiçbir yere gitmiyorum. Bakalım şimdi nereye kaçacaksın?
Gideceksin ula.
Gitmeyeceğim.
Gideceksin.
Gitmiyorum be.
Az bekle. Şimdi cevap ver bakalım. Gidecek misin, gitmeyecek misin?
Gitmiyorum. Gitmiyorum, hem de arttırıyorum.
Gelme ula.
Geliyorum mavişim.
Gelme ula.
Geliyorum.
Gelme.
Geliyorum mavişim. Tutamıyorum kendimi.
Gelme dedim ula. Gelme.
Geliyorum mavişim, elimde değil. Au!
Ay!
Ah!
Ula ne oldu?
Vuruldum.
Nasıl vuruldun?
Vurdum vuruldum ya.
E ben yere nişan aldım. Nasıl vuruldun?
Keşke kalbimden vursaydım mavişim.
Dalga geçme Kuzey. Aa, çok kan kaybediyorsun.
Ben seni kaybetmişim. Kan kaybetsem ne yazar?
Sen şimdi az burada bekle. Ben hemen ilk yardım çantasını alıp sahil güvenliğe haber verip geliyorum, tamam mı?
Ya ben sahil güvenliği ararım. Sen ilk yardım çantasını kap gel.
Tamam.
Acele et.
Ay Allah'ım.
Ah! Ah! Oh! Oh! Ah! Ah! Sizleri ah! Halletmemiz lazım. Ah! Ah! Telefonu da buradaymış. Ana! Hop! Au! Oh! Ah! Çok pis vurdun zalimin kızı. Au!
Oy. Kuzey, Kuzey iyi misin?
Değilim.
İyisin, iyisin. Kalk, seni önce bir kaldırmamız lazım. Ayağını buraya koyacağız. Kalk, aha bana tutun ha. Oy ya, yavaş, yavaş. Tamam şöyle otur. Aa, dur, dur. Anam dur, ne yapacağımı şaşırdım. Şimdi otur ha. Yavaş, yavaş dur. Aa, dur, dur ayağı, ayağını kaldırıyorum ha.
Ah!
Yavaş.
Ah! Ah!
Ay Allah'ım ya.
Ah!
Tamam, bağırma. Ben şimdi daha bunu turnike yapacağım. Kanın durmasını sağlayacağım, tamam mı?
Ah!
E, tamam, tamam abi bağırma bir dakika. Oy, çok kanıyor bu.
Ben sana demiştim ölümüm senin elinden olacak diye Maviş.
Allah Allah. İlk geldiğinde ben senin kurşununu ölmem diyordun ya.
O zaman maviş kurşunlarından haberim yoktu Maviş.
Ulan dur, dur abi dur. Dur, kanamam var diyorum sana.
Benim içim kanıyor Mavişim, bacağım kanasa ne olur ya.
Aa, böyle seni tanımasam üzüleceğim ama. Tam böyle üzüleceğim. Aklıma yaptıkların geliyor, ondan sonra içim soğuyor, o olsun diyorum.
Sen oh demeye devam et. Nasıl olsa kazanan ben olacağım.
Ha? O nasıl olacakmış?
Sen beni terk etsen de ben seni terk etmeyeceğim.
Tamam ula, tamam, terk etme ha, terk etme.
Aa, bunun kanaması durmuyor. Benim sahil güvenliğe haber vermem lazım. Oh. İşte, aa, bu telsize, bu telsize ne oldu?
Fareler kemirmiştir.
Oy Kuzey. Aa, ben o farenin kim olduğunu biliyorum. Fare değil o, fare değil, aa, sıçan. Hem de koca burunlu bir sıçan. Allah'ım ya Rabbim. Telefonum nerede? Telefonum nerede? Onu da mı sen aldın?
Yok, ben almadım. O aynısı sen böyle denize doğru ittiriyordu.
Ay Kuzey, niye yaptın ulan, niye yaptın?
Çünkü seninle baş başa kalmak için Maviş.
İyi ama çok kanamam var.
Benim asıl kanamam gönlümde Maviş. Gel, gel sarılalım da koynunda öleyim.
Kuzey. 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 Kuzey uyan. Kuzey kurban olayım uyan. Kuzey kurban olayım gözlerini aç Kuzey. Kuzey.
Rüzgar oldum da uçtum dalgaların boyunda.
Kuzey.
Sevdam Karadeniz dağların kucağında. Kemençe çalındım bir gökte yıldız altında. Ha bu soğuk suyunu içeri sevdamda.
Kuzey. Kuzey.
Sığdırdım yüreğime, ağlarım derdime.
Kuzey.
Duysun dağlar, duysun taşlar, eller birbirine.
Kuzey.